Birazcık yatacağım. Artık uyuyabilirim. Hay aksi, altıma mı yaptım? Lan gene mi altıma yaptım? Olamaz, gene mi altıma yaptım? Olamaz, niye sürekli altıma yapıyorum? Lan bak yeter artık, sürekli altıma yapıyorum. Lan bana ne oluyor, sürekli altıma yapıyorum. Ne oluyor lan bana, sürekli altıma yapıyorum. Ne oluyor lan bana, sürekli altıma yapıyorum. Yeter artık ha. Ha. A. A.